Merhaba, ekşi mayalı ekmek serimize farklı bir ekmekle devam ediyoruz. Tane mısırlı ekşi mayalı ekmek yapıyoruz. İçi dışı ayrı güzel, harika aroması olan bir ekmek bu. Bu tarifte İpekova'nın doğal köylü ununu ve tam buğday ununu kullandım. Başlangıçta suyu kaba alıyorum. Toplamda 360 gram su kullandım. En başta bir 340 gramını koydum. 20 gramını da yoğurma esnasında. Yarım kiloluk unun 100 gramı tam buğday unu, kalanı köylü unu idi. Un ile suyu karıştırıyorum. Bu işlemin adı otoliz. Islanan undaki enzimler açığa çıkıyor. Bir yoğurma işlemi yapmıyorum. Sadece karıştırıyorum aslında. Ve hamuru beklemeye alıyorum. 1 saat. Bu bekleme esnasında bakın hamur uzuyor. Sanki yoğrulmuş gibi bir hal almış. Ekşi maya ekliyorum 100 gram. 20 gram ekşi mayanın üzerine 40 gram un ve 40 gram su ekledim. 4 saat oda ısısında aktifleştirdim ve ekşi mayam hazır oldu. Mayanın otolizli hamurla karışmasını sağlıyorum. İstediğiniz gibi mıncıklayabilirsiniz bu aşamada. Arada elimi ıslatıp biraz daha su ekliyorum. 10 gram tuz ekliyorum. Tuz ile ekşi maya arasında bekleme yapmıyorum. Maya hamura karışınca tuzunu da ekliyorum. Yoğurmaya başladım. Şu anki yaptığım yoğurma tekniğinin adı rub out tekniği. İsterseniz bu teknikle yoğurmayı tamamlayabilirsiniz. Ama ben vur katla tekniğiyle devam edeceğim. Tezgahıma su spreyledim. Ellerime de su spreyledim. Etkin bir şekilde vur katla tekniğiyle 2-3 dakika çalışmak yeterli oluyor. Hamurun yüzeyi parladığında, pürüzsüz hale geldiğinde hamurumuz yoğrulmuş oluyor. Şöyle bir toparlıyorum hamuru.
Hamura dinlendirme işlemi yapacağım. 40 dakika beklettiğim hamuru ıslak tezgahın üzerinde açmaya başlıyorum. Bu işlemin adı laminasyon. Laminasyon güçlü bir katlama yöntemi demek. Özellikle büyük parçalar ekleyeceğimiz zaman hamura, kuru domates gibi, zeytin gibi, ceviz gibi, peynir gibi laminasyonla hamuru açmak güzel oluyor. Aroma vermesi için sarımsak tozu ve yeşil soğan tozu da serpiyorum. Şart değil bunu koymanız. İstiyorsanız pul biber vesaire de serpebilirsiniz. Ben 200 gram konserve mısır kullandım. İsterseniz siz haşlanmış mısır kullanabilirsiniz. Sonra böyle topluyorum hamuru. Bu ekmeği özellikle çocuklar çok seviyor. Bu haliyle hamuru dinlenmeye alacağım. Herhangi bir katlama işlemine gerek kalmıyor, yayılmıyor bu laminasyon yaptığım için. 3 saat 24 derece oda ısısında beklettim. Sizin oda ısınız düşük ise 4 saat ya da 5 saat bekletebilirsiniz. Hamur kartıyla çevirerek hamurun yüzeyini gerginleştiriyorum. Elime biraz un serptim yapışmasın diye. Ben susam kaplama yapacağım. Hem daha güzel dekor oluyor hem de aroma katıyor. İstiyorsanız bu haliyle un serpip koyabilirsiniz. 23 santimlik yuvarlak sepet kullanıyorum. Sepetiniz yoksa makarna süzgeci kullanabilirsiniz. Metal olmasın yalnız, plastik bir şey olsun. Ve hamurunuz sepetin içinde küçücük kalmasın, yoksa yayılır hamurunuz. Çok az un serptim sepetin içine. Hamuru aldım. Böyle ortada birleştiriyorum. 30 dakika oda ısısında dinlendirdikten sonra hamuru buzdolabına kaldırıyorum. 18-20 saatin sonunda dürtme testi yaparak hamuru pişirip pişirmeyeceğime karar veriyorum. Dürtme testinde iki parmağımızla bastırıyoruz. Hamurun yavaşça yükselmesi gerekiyor ve hafif de parmak izlerinin kalması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi. Hamur pişmeye hazır. Fırınımı 40 dakikadır çalıştırdım taş ile beraber. Taşınız yoksa fırın tepsisini ters çevirebilirsiniz. Döküm tencerede de pişirebilirsiniz. Kullandığım kesici özellikli bir şey değil. Plastik kesici ya da düz jilet de kullanabilirsiniz. Dekoratif olduğu için ben bunu kullanıyorum.
Artı şeklinde kesiyorum. Yuvarlak ekmekleri artı şeklinde kesmek daha başarılı olmasını sağlıyor. Tek kesi tercih etmiyorum. Şöyle hafif yan ceplerde kesiyorum. Fırında iki tane tas var tabanda. Birinde su var, biri de boş. Boş olanın içine iki tane buz küpü atıyorum. 230 derecede 20 dakika pişirip sonra kalan suları tahliye ediyorum. 20 dakikada 210 derecede pişirdim. Çıtır çıtır bir ekmek. Pişerken de nefis kokular yaydı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için alarm ziline dokunmayı unutmayın lütfen. Bakın eşit derecede gözenekler var içinde. Harika mayalanmış. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.